Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karekök Yayınları'nın hazırlamış olduğu ikinci Türkiye Geneli TYT denemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Hemen gelin coğrafya sorularında neler sormuş Karekök bir bakalım. Evet arkadaşlar, 6. soruyla denemeye başlayalım. Şimdi ne diyor? Aşağıdaki grafikte bir cismin belirli tarihteki gölge boyu değişimi gösterilmiştir. Belirli tarihlerdeki. Grafikten yer alarak bu cismin bulunduğu merkezin özellikleriyle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılabilir demiş arkadaşlar. Şimdi şöyle bakıyorsunuz. Gölge boyu yukarıda verilmiş şu metre. Şimdi bakın 21 Mart ve 21 Haziran arası dik düşmüş. Bir de 21 Haziran ile 23 Eylül arası dik düşmüş arkadaşlar. Şimdi 21 Haziran'da dik düşmesi için ne lazım buraya? Burası neresi? 23-27 kuzey. Yani arkadaşlar burası ne? Yengeç. Burası ne? Oğlak. Yani 23-27 güney. Tamam mı? Şimdi zaten sıfıra dik düşüyorsa neresidir? Ekvator. 23 Eylül'de neresidir? Ekvator. Yani bizim yerimiz nerede arkadaşlar? Kısacası şöyle bir şeyle gösterelim hemen. Şimdi şöyle dünya çizelim şöyle. Tamam, dönenceler arasında bir yer. Tamam, şimdi mesela 21 Mart burası. Tamam mı? 21 Mart'ta buraya dik geldi. Ekvatora dik geldi. Daha sonra nereye gidiyor arkadaşlar? Bu Mart'ta Haziran'a, yani şu bölgeye doğru. 21 Haziran'a doğru gidiyor. Yani şurası 23-27 kuzey. Burası ne? 21 Haziran. Şimdi o zaman şurada bir yerde, yani şuraya dik vurması lazım. Yani şurada bir yer. Yani yengeç dönencesi ile ekvator arasında bir yer. Daha sonra gidiyor, gölge uzuyor. Sonra tekrardan geri gelirken, çünkü 23 Eylül ekvatora geri gelmesi lazım. Geri gelirken de arkadaşlar, yani Temmuz ayında, yani şuraya diyeyim Mayıs ve Temmuz ayında dik vurması lazım. Daha sonra devam ediyor ve şuraya geliyor. Neresi burası? İşte 23 Eylül'den sonra aralığa geliyor ve gölge boyu uzuyor. Yani bizim merkezimiz neresi arkadaşlar? Yengeç dönencesi ile ekvator arasında. Yani bizim merkezimiz burası. Yani X merkezi diyecek olursak. Bakalım yıllık sıcaklık farkına buradan ulaşamazsınız arkadaşlar. Yani deniz kenarında mı, yüksek dağlık alanda mı olduğunu bilmiyorsunuz. Matematik iklim kuşağına. Evet, ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Mesela matematik iklim kuşağına göre bu nerededir? Tropikal kuşaktır. Tamam, tropikal kuşak dedik. Başlangıç meridyene göre konumu. Ne bileyim yani arkadaşlar, başlangıç meridyene göre konumunda ulaşamam. Deniz seviyesinin yüksekliğine ulaşamazsınız. Tarih değişimi çizgisi olan kuşçum uzaklığına da ulaşamazsınız. Burada ulaşabileceğiniz tek seçenek nedir? Matematik iklim kuşağıdır arkadaşlar. Evet, devam edelim. 7. sorumuza geçelim.
Evet arkadaşlar, ne diyor 7? Aşağıdaki haritada 3 farklı gölün konumu gösterilmiştir. Tamam, 3 tane farklı göl varmış. İznik Gölü, Sera Gölü, Nemrut Gölü. İznik Gölü nerede arkadaşlar? Bursa'da yer alır. Mesela kısaca bilgi vereyim. Tektonik bir göldür. Sera Gölü nerede yer alır? Trabzon'da yer alır. Sera Gölü Heyelan Set Gölü arkadaşlar. Şöyle diyeyim, Heyelan Set. Nemrut Gölü ise Bitlis'te yer alır arkadaşlar. Bu bir krater gölüdür. Ya da şöyle diyeyim işte volkanizma ile alakalı oluşan bir göl. Krater, kaldera gölü diyebiliriz arkadaşlar buna. Şimdi göllerle alakalı hangi söylemez? Sera Gölü heyelan sonucunda kayan enkazında akarsuların setleşmiş oluşmuştur. Doğru arkadaşlar. Sera Gölü. Evet. Buradan az önce söyledik. Doğru. Tamam. Devam edelim. Ne diyor? İznik Gölü'nün çevresinde aktif deprem sahaları geniş yer kaplar. Evet arkadaşlar, buradan şöyle fay hattı geçiyor zaten. Kuzeyde fay hattı ki zaten bu gölde tektonik olmasından dolayı arkadaşlar aktif fay sahalarının geçmesi gayet normal ve doğaldır arkadaşlar. Tamam. Nemrut Gölü 4. Jeolojik zamandaki buzullaşma sonucunda oluşan çukurların meydana gelmesi. Şimdi 4. Jeolojik zaman demiş ve buzullaşma. Nemrut Gölü ne dedim ben arkadaşlar? Bu bir kaldera gölüdür. Tamam mı? Yani bu şey değil, yani kaldera volkanizma sonucu oluşan bir göldür arkadaşlar. Bu yanlıştır. Sera Gölü'nün bulunduğu bölgede kirli ve engebeli araziler sıkça rastlanır. Çünkü Trabzon bölgesinde yer alıyor Sera Gölü. İznik Gölü'nün dışarıya akışı olduğu için suları tatlıdır. Evet doğru arkadaşlar. İznik Gölü'nün suları tatlıdır kimyasal yapısından dolayı. Burada doğru cevap ne oluyor? C seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, gelelim 8. sorumuza geçelim. 8'de ne varmış? Birincil ekonomik faaliyetlerde istihdam edilen nüfus oranı X ülkesinde %3 iken Y ülkesinde %55'tir. O zaman şöyle X ülkesi arkadaşlar şöyle diyeceğim ben. Gelişmiş, Y ülkesi ise gelişmemiş. Neden bunu söylüyorum? Çünkü birinci ekonomik faaliyet demek tarım demek arkadaşlar. Yani tarımda çalışanların oranı fazla ise o ülke gelişmemiştir. Az ise o ülke gelişmiştir. Bu durum X ve Y ülkelerin özellikle hangilerinin farklı olmasıyla açıklanabilir demiş. Bir gelişmiş seviyesi kesinlikle arkadaşlar bununla açıklayabilirsiniz. Bir olmayanı hemen eliyoruz. Kırsal nüfus oranı. Tamam, diğerine bakayım. Nüfus miktarı. Nüfus miktarıyla bir ölçüm söz konusu değildir arkadaşlar. Yani nüfus miktarı mesela Amerika'nın da nüfusu çoktur, gelişmiştir. Japonya'nın da nüfusu çoktur, gelişmiştir. Mesela Almanya'nın nüfusu çoktur, örnek vereyim, gelişmiştir. Hollanda'nın azdır ama gelişmiştir gibi gibi. Avustralya'nın azdır, gelişmiştir şeklinde bir barem değil arkadaşlar nüfus miktarı. Tarım arazi yüz ölçümü zaten bu değil, şıklarda dahi bunu elemiştik birden kaynaklı. Kırsal nüfus oranı arkadaşlar. Neden bunu koyuyoruz? Çünkü kırsal nüfus oranı şöyle Gelişmiş ve gelişmemiş ülkelerde değişiyor. Şimdi mesela gelişmiş ülkelerde kırsalda yaşayan kırsal nüfus oranı nedir arkadaşlar? Azdır. Gelişmemiş ülkelerde kırsal nüfus oranı fazladır. Otomatik olarak doğru cevabımız ne oluyor? A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim 9. sorumuza geçelim. Evet, 9'da ne var? Dünya genelindeki deprem bölgelerinin dağılışını gösteren bir haritayla bölgelerin dağılışını gösteren haritalar hangileri paralel gösterdiğini savunabilir? Şimdi arkadaşlar bir yerde bakınız deprem, tamam mı? Deprem, tsunami, volkanizma yazıyorum bak, volkanizma. Sonra sıcak su, sıcak su parantez içerisinde jeotermal, tamam mı? Daha sonrasında mesela levhalar. Tamam, bunlar. Şimdi bunlar birbirine paraleldir arkadaşlar. Birbirine paralellik gösterir. Tamam, birbirine paralellik gösterir. Yani bu şıklarda bunlardan birini arayacaksınız. Yani deprem değildi. Yani şunlardan birini arayacaksınız. Kuraklık. Arkadaşlar kuraklık neyle alakası vardır? İklimle. Zaten bir yer kuraksa şu demektir. Yağış az demektir. Yani bunun depremle alakası yok. Deprem yer kökenli bir şeydir arkadaşlar. Gitti. Karstlaşma. Karstik dış kuvvettir. Karstik dediğimiz zaman aklınıza şu gelsin. Kalker, jips, kaya tuzu. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Suda çözünür. Tamam mı? Çözünebilen kayaçlar. Yani suda çözünebilen kayaçlar en çok nerede yaygın? Bunlar Türkiye'de Akdeniz yöresinde yaygın. Tamam. 2 de değil arkadaşlar. Ne kaldı geriye? Jeotermal ve volkanizma. Volkanik hareket. Yani burada dedik volkanik bölge, sıcak suya da jeotermal ifadesini kullanmıştık. Yani bir yerde zaten deprem varsa artı o bölgede levha, yani şöyle diyeyim, fay hattı da vardır arkadaşlar. Yani fay hattının olduğu yerlerde zaten jeotermal arazide ve kırık hatlarının bulunmasıyla beraber volkanizma da görülür. Bu yüzden doğru cevabımız 3 ve 4'tür arkadaşlar. Evet, gelelim 10. soruya. Şöyle 10. Ne diyor onda? Son yıllarda belirginleşen iklim değişimleri nedeniyle meteorolojik afetlerin sıklığı ve şiddetinde önemli artışlar yaşanmaktadır. Bu durum meteorolojik afet riskleri fazla olduğu yerlerde önlem alınmasını zorunlu hale getirmekte. Birçok ülke ve çeşitli önlemler alarak muhtemel kayıpları azaltmaya çalışmaktadır. Tamam. Buna göre aşağıdaki meteorolojik afetlerden hangisine alınabilecek önlemde yanlışlık yapılmıştır demiş arkadaşlar. Erozyon demiş, bize bakalım bir. Ya bu arada gerçi yani erozyon biyolojik bir afettir arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi bakalım. Taraçalandırma, ağaçlandırma, çalışmanın arttırması. Evet, normal. Ya burada şimdi şöyle kasırga, su taşkını, orman, kuraklık.
Yani su taşkını hidrometeorolojik. Neyse tamam. Şimdi erozyon arkadaşlar şunu söyleyeyim. Ben biyolojik bir afettir. Biyolojik afettir. Bunun için AFAD'ın sitesi baz alınır arkadaşlar. AFAD'ın sitesinde detaylı bilgi, yani erozyon bu şekilde geçer. Bundan kaynaklı. Yani kaynak budur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer ÖSYM soru alacaksa, soru soracaksa erozyonu biyolojik afet olarak alacaktır arkadaşlar. Meteorolojik afet olarak değil. Tamam. Ama hani şuradaki taraçalandırmadan kastettiğimiz olay şu. Yani merdiven yapma ve ağaçlandırma çalışmaları erozyonu önler mi? Evet önler arkadaşlar. Biz sorumu buna dönelim. Evet doğru. Kasırga. Uydu destekli erken uyarı sistemini geliştirmesi. Evet doğrudur. Kasırga meteorolojiktir. Su taşkını, akarsu havzalarında tahliye kanalları ve yapay göl çanakları oluşturması. Evet hem meteorolojik hem hidrolojik bir olaydır arkadaşlar. Doğru. Yani burada tahliye kanalı, yapay göl oluşturması. Orman yangını, orman arazilerinin ahşap ve taş yapılı konaklama tesisleri yapılarak turizmi geliştirmesi. Ya olur mu arkadaşlar? Bu yani orman yangını şeyi değil. Yani böyle bir önlem alamazsın zaten. Kuraklık, sulamada ve sanayi tesislerinde su tasarrufu için yenilikçi önlemlerin ve cihazların kullanılması. Evet doğru. Burada yanlış cevabımız nedir? D seçeneğidir arkadaşlar. Evet. Bu arada arkadaşlar orman yangını da biyolojiktir. Onu da söyleyeyim. Yani biyolojik afet. Ha, bu arada ben size biyolojik afetlerle alakalı nedir hani söyledim. Onunla alakalı da hani kısaca bilgi vereyim. Yani biyolojik afetler nedir? İşte biyolojik afetler içerisinde mesela erozyon vardır arkadaşlar. Orman yangını vardır. Salgınlar vardır ve böcek istilaları vardır. İstilaları vardır. Bunu bu şekilde kabul eden kim? AFAD arkadaşlar. AFAD da Türkiye'de doğal afet konusunda en yetkili kurum ve kuruluştur. Bilginiz olsun. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.